Türkiye yaklaşık bir haftadır Sözcü Gazetesi yazarı ve aynı zamanda Atatürk tüccarı yazar Yılmaz Özdil'i konuşuyor. Görünen o ki daha uzun süre konuşmaya devam edeceğiz. Hakkındaki iddiaları sanırım duymuşsunuzdur. Özdil'in Bodrum'un Bitez sahilinde aldığı bir araziye ek parseller yaparak, imar barışından yararlanarak, kaçak araziler ekleyerek ve binayı genişleterek çeşitli usulsüzlüklere başvurduğu söyleniyordu. Yılmaz Özdil çok zaman oldu, herhalde bir 3-4 gün oldu. Bu meselenin üzerinde hiç konuşmadı. Bugün ilk defa Uğur Dündar'la birlikte bir de Gökmen Ulu ile birlikte bir canlı yayına çıktı. Meseleye açıklık getirdi ama ne açıklık ne açıklık. Her şeyi anlattı ama hiçbir şey anlatmadı desek daha doğru olur. Önce o yayından size bir kısım ne söylemiş bir dinleteyim. Ne söylemiş, yani çok konuşmuş az anlatmış dedim ya, o yayında neler söylemiş önce bir kulak kabartalım.
Değiştirdik. Ama ev zaten oradaydı yani ruhsatıyla, izniyle, inşaatıyla vesaire.
Diyor ki biz bu araziyi, bu evi 2010 yılında aldık. Sıfırdan bir arsa alıp üzerine ev yapmadık. Zaten kimsenin de böyle bir iddiası yoktu sevgili Yılmaz Özdil.
Saray dediler, bu burada haklılar, gerçekten bir saray ama iki odalı.
Burada Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na Beştepe vurgusu yapıyor. 1150 odalı saray diye diye bir hal oldu ya. Benim sarayım sadece 2 odalı diyor.
<laughs> Bizim ev iki odalı. Yani bu yıl Uğur abimin işte 50.
Kakara kikiri.
yıl belgeseli için siz de oraya geldiniz Uğur abi.
Evet.
Evet. Siz de biliyorsunuz ev iki odalı kardeşim. Çünkü biz <laughs> 3 kişilik bir aileyiz. Onun için iki odalı aldık. Yani daha kalabalık bir aile olsaydık belki daha fazla odalı bir ev tercih ederdik ama ne yapalım fazla odayı ya. Onun için iki oda aldık. <laughs>
<laughs> Ya bu gülmeler zaman kazanmak için.
Dediler Mustafa Kemal kitabıyla aldı burayı diye yazıyorlar.
Ne diyeyim acaba?
<laughs> Ya birincisi biz bu evi aldığımızda Mustafa Kemal kitabı henüz piyasaya çıkmamış, yazılmamıştı yani daha. <laughs> Üstelik yani Mustafa Kemal kitabı para kazanmak için yazılan değil, bağış yapmak için yazılmış. Yani bunu daha önce anlatmıştım zaten ama yeri gelmişken tekrar şey yapalım. Bu kitaptan para kazanmak ayıp ya da suç değil. Ama bizim Mustafa Kemal kitabı ile ilgili amacımız para kazanmak değildi.
Doğru.
O parayla bağış yapmaktı.
Duralım şurada, bağış yapmaktı diyor. Şimdi Yılmaz Özdil'in daha önce Uğur Dündar'la yaptığı bir programda açıp izleyebilirsiniz. Cumhuriyet tarihinin en büyük iki bağışını yapacağız demişti. Bir Darüşşafaka'ya 6 sıfırlı büyük bir bağış yapacağız dedi ki geçtiğimiz günlerde ortaya çıktı. 1 milyonluk bir bağış yaptı. Öyle Cumhuriyet tarihinin en büyük bağışı falan değil. İkinci en büyük, Cumhuriyet tarihinin ikinci en büyük bağışını da Vefa Lisesi'ne yapacağız demişti. Bu da 6 sıfırlı olacak demişti. Ama geçtiğimiz günlerde yine haberlerde çıktı. Ararsanız bulursunuz belki ya da ben sizin ekranınıza getireyim. Gördüğünüz gibi 100 bin lira bir bağışta bulunmuş. Şimdi diyor ki bu kitaptan biz para kazanma gibi bir derdimiz yoktu diyor. Biz bağış için yaptık diyor. Halk TV'deki 444 Barış Arkadaş ile 021 İsmail usulü çok küçük bir hesap yapacağım. Sadece 1881 tane özel baskı kitap yaptı ya, 1881 çarpı 2500 eder size 4 milyon 702 bin 500 lira para. Sevgili Yılmaz Özdil sadece 1881 tane bastırdığı kitaptan 4 milyon 702 bin lira kazanmış. Bunun 1 milyon 100 bin lirasını Darüşşafaka'ya ve Vefa Lisesi'ne bağışlamış. Geride kalan 3 milyon 602 bin 500 lira cepte. Bakın sadece özel baskıdan bahsediyorum. Onun dışında normal baskısını baskı üzerine baskı yaptı. Kendi iddialarına göre milyonlarca sattı. Milyonlarca. Artı yabancı dillere bastırdı, yurt dışına gönderdi. Onlardan ne kadar kazandığını bilemiyoruz. Artı bir de durun çocuklar için bastırayım dedi. Atatürk için, Atatürk ve yemek, Atatürk ve sofra, Atatürk ve uyku, Atatürk ve okul diye özel seriler halinde çocuklara da kitaplar bastırdı. Onları da gönderdi. Oradan da yani ortalama bir 8-10 milyon lira minimum, bak minimum para kazandı. Anasının ak sütü gibi helaldir ama eğer dönüp de yalan söylerse ben o paranın tamamını bağış olarak, ben o kitabı bağış yapmak için bastırdım kardeşim diyorsanız burada yalan söylüyorsunuz Yılmaz Bey. 1 milyon 100 bin lirasını bağışa ayırmışsınız. Ortalama 9-10 milyon lirayı cebinize indirmişsiniz. Önce bunu bir netleştirelim. Devam edelim.
Ve biz o kitabın geliriyle ücretsiz kitap gönderdik.
Biraz ileri alalım.
Ya ben buna gerçekten üzüldüm çünkü bir gecede 45 milyon lira ucuzladı bizim ev yani. <laughs> Yazma demiyorum. O salon
Medyada 45 milyon lira denmişti Evi için daha sonra 5 milyon lira, 4,5 milyon lira falan dendi. Fiyat karmaşası var. Bu burada işi mizaha getiriyor. Evimin değeri düştü diyerek medyayla dalga geçiyor.
Onun için bu kitaptan hep bahsediyorlar. Ev giderek ucuzluyor. Kaçak eve döndürmüşler bugünkü haberlerde ve Bodrum Belediyesi yıkacak demişler. Şimdi işin aslı nedir derseniz, şimdi bunlar elbette iftira ve bir karalama kampanyası, yani çamur at izi kalsın diye düşünüyorlar. Özetle gazetecilik yapma diyorlar.
Ya
Yani yazma, okunma, işte bu tür Uğur Dündar'la program yapma vesaire. Ben tabii konuşmak ve hukuki haklarımı kullanmak için bekliyorum. Neden bekliyorum? Çünkü Bodrum Belediyesi bir inceleme yaptı ve bu inceleme neticesinde bir açıklama elbette yapacak ama bugün
yaptı. Hemen size okuyayım. Rakamlara boğulmuş bir açıklama. İşte ruhsatı ne zaman alınmış, 2010 yılında nasıl yapılaştırılmış, neler yapılmış, imar kanununa göre mi değil mi, hepsi anlatılmış. Ama parselin yapılaşması hakkında daha sonra anlattığı şu, diyor ki evet, bahsi edilen medyaya konu olan parsellerde yeni bir yapılaşma olduğu görülüyor. İşin öyle söylendiği gibi de yapı ruhsatı eki mimari proje dışında, bakın yapıda onaylı yapı ruhsatı eki mimari proje dışında müştemilat 18 metrekare, jeneratör odası 13 metrekare, bahçe deposu 9,5 metrekare, zemin terası altında ilave oda 81 metrekare bulunmaktadır diyor. Yani bunları sen yapı ruhsatının dışında eklemişsin diyor. Devam, devam. Sonunda da şunu söylüyor. Bu düzenlemeleri kapsayan 11.09.2018 tarih ve bilmem şu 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 belge, kayıt belgesi bulunmaktadır diyor. Yapı kayıt belgesi konut bir bağımsız bölüm 310 metrekare düzenlenmiştir. Yani 145 metrekare değilmiş Yılmaz Bey. Bu da ikinci yalan. Devam edelim.
Çevre Bakanlığı'ndan herhalde bu haberler üzerine veya bir talim var şu anda bu.
Biraz ileri alalım.
Yani evet. Herkes biliyor ve hatırlayın, yani göreve gelirken vaadi buydu. Göreve geldiğinden beri de kaçak inşaata göz açtırmıyor. Yani tanımların içinde mimarlar var, şehir planları, sıra şanslıyız.
Şimdi çok bomba bir yer var. Orayı bulmaya çalışıyorum.
Yani kaçaksa mutlaka yıkar. Kaçak değilse de kaçak değil der. Bunu bekliyoruz. Şimdi bu koro, bu tabii
Şimdi burada da bir uyanıklık yapılıyor. Önce onu da söyleyeyim.
Kaçaksa yıkar. Kaçak değilse yıkmaz diyor, işin içinden çıkıyor. Bak dedim ya, her şeyi anlatıyor, hiçbir şey anlatmıyor. Bir defa baştan Atatürk kitabını kütüphanelere sokmamamız için, gazetecilik yapmamamız için, Atatürk kitabını basmamamız için bize baskı uygulanıyor, operasyon yapılıyor diyor. Hemen bir Atatürk'ün paçalarına yapışma. İki, mizah, şaka yapma. 145 metrekare dediler, evimin değeri düştü. Yok saray dediler, iki odalıydı filan falan. Şimdi devamı geliyor. Kaçaksa yıkarlar. Kaçak değilse demek ki sağlam bina. Mesele o değil sevgili kardeşim. Niye şunu söylemiyorsun? Kaçak olma ihtimali yok. Çünkü geçtiğimiz yıl çıkan imar barışından dolayı orayla ilgili bir müracaatım var. O müracaattan dolayı senin o kaçak yaptığın yerde yasallaştı. Yasal olarak belediyenin o kaçak yaptığın alanı bundan sonra yıkma ihtimali yok. Niye işin mizahına bilmem işte şuyuna buyuna arkadan dolanarak milletin kafasını karıştırıyorsun? Devam edelim.
Bizim başımıza
Özellikle benim beni çok etkileyen şey şunu söylüyor. Diyor ki
suç olduğu halde evimin fotoğraflarını yayınlayan, suç olduğu halde evimin fotoğraflarını yayınlayan.
medya büyük suç olmasına rağmen gidip benim evimin fotoğrafını çekti diyor. Medya suç olmasına rağmen, büyük suç olmasına rağmen diyor, beni hedefte göstermek için gidip evimin fotoğrafını çektirdi. Ben de diyorum ki ya nasılmış Yılmaz Bey? Nasılmış? Daha bundan 15 gün önce Cumhuriyet Gazetesi'nin baştan sona iftira haberi, gidip İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflanması, hedef gösterilmesi yetmemiş gibi Canan Kaftancıoğlu isimli röntgenci hanımefendinin Üsküdar'daki elemanını görevlendirip git sen de Fahrettin Altun'un evinin krokisini nereden, neresinde cam var, neresinde pencere var, neresinden kapı açılıyor dediğini nasılmış? O gece o binada Fahrettin Altun'un çocukları ve eşi vardı. Bir kadını ve çocuklarını hedef gösterdiniz. Nasılmış o korku beyefendi? Başkasına yapılınca sesin soluğun çıkmıyor değil mi? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı'na mı yaptılar? Boş ver. Suçmuş değil mi? Kendi başınıza gelince ne güzel her şey suç oluyor. Bir kelime söyleyebildiniz mi Fahrettin Altun hakkında? Yahu kardeşim bu suçtur, bu namussuzluktur. Elin penceresine ne cep telefonu şey yapıyorsun? Niye krokisini Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlıyorsunuz? Ben namussuzlar, ben şerefsizler, böyle habercilik mi olur diye demediniz değil mi? Kendi başınıza gelince bir anda sizin yaptığınız, başkasına yaptığınız suç olmazken size yapılan suç oluverdi.